Baba biz gidiyoruz.
İyi hadi bakalım, iyi dersler. Ha Memo. Annen yeni bir işe başlıyormuş. Ne olduğunu biliyor musun?
Yeni iş mi? Yok bilmiyorum.
Hı. İstersen sen öğleden sonra annenin yanına gidebilirsin.
He he. Git bir bak. Sonra da gel bana rapor ver. Yemezler.
Memo?
Hı, giderim giderim.
Tamam. Ben de çıkacağım birazdan.
Hoşça kal baba.
Güle güle yavrum. Güle güle.
Ay merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsın Melek?
İyiyim sağ ol. İşte uğraşıyoruz.
Hem çiçek hem kitap.
Ha.
İnsana neyin iyi geleceğini biliyorsun.
<laughs> Ya aslında bu tezgah benim değil yani ben geçici bakıyorum şimdi.
Kitaplar geçici mi?
Ha yok çiçek yani. Kitapta inşallah kıvırmak istiyorum da işte çok bilgim yok.
Yani kitap alıp satmak çok keyifli ama aynı zamanda eğer para kazanmak istiyorsan Melek, ki bu işe başlamadan önce en büyük amacım buydu. O zaman neyi sattığını bilmen gerekiyor. Değil mi?
Doğru.
Al.
Bu ne?
Bu bana sattığın el yazması kitabın ederi.
Aa. Ama burada çok para var. O kitabın ederi. Sen bu parayı bana mı veriyorsun şimdi?
Evet. Çok değerli bir kitaptı. Antika. Bu senin payın. Geri kalan da bende zaten.
Anam. Bu devirde senin gibi dürüstlük kaldı mı ya?
Yapılması gerekeni yapmak dürüstlük değildir.
Gerçekten de ben çok şaşırdım şu an. Yani çok şaşkınım. Bilemedim ne diyeceğim.
Hayır, hayır şaşırma. Boş ver, boş ver Melek. Tadını çıkar. Yeni kitaplar var mı?
Yok daha hiç gelen bir şey olmadı.
Benim dükkana dönmem gerek. Hadi sana kolay gelsin. Yeni işinde bol şans.
Sağ ol. Sağ ol. Ya şey yapsaydın, bir otursaydın. Çay var yeni bak şurada demliyorum çay.
Sağ ol, teşekkür ederim Melek. Başka bir zaman. Olur mu?
Tamam.
Ha bu arada yeni bir şeyler olursa haber verirsin. Tamam?
Veririm tabii canım, vermez olur muyum hiç?
Hadi kolay gelsin.
Çok sağ ol. Sağ olasın.
900, 950, 1000, 1000. Abla 1000 lira para var burada ya.
Evet ablam, hem de hepsi bir kitaptan, düşünsene.
Vay be. İyiymiş ha. O zaman ben bırakıyorum ya burada işini. Direkt kitap işine giriyorum yani.
Osman ya. Bir eve bir kitapçı yeter.
Ha. Kaynama diyorsun yani benim sektörüme.
Ama zaten her kitaptan aynı parayı kazanacağız diye bir şey yok.
Ben o zaman artık şöyle bağırırım. Demir, bakır, çinko, kitap.
Olmadı işte, uymadı, uymuyor.
Yapacak bir şey yok. Artık uysa da, uymasa da.
Vay dayı! Vay vay vay!
Vay! Ne haber lan dayısı?
Annem! Ay.
İyi vallahi dayı da. Vallahi internette yıkılıyorsun he.
E koçum biliyorsun yani dayının en büyük özelliği girdiği ortamları patlatması yani. Neyse tamam hadi. Ben kaçıyorum. Var mı diyeceğim?
Yok hadi hayırlı işler. Dikkat et kendine.
Hadi kolay gelsin. Tamam.
Tamam.
Demir, bakır, kitap, eskici.
Bak Osman!
Anne, bundan da kitap mı satıyorsun?
Annem inşallah bakalım ya. Ha? Nasıl, beğendin mi? Güzel olmuş mu burası?
Yeni işin bu mu?
Evet inşallah bakalım. Sana göre de kitaplar gelir. Çocuk kitabı da alırız.
Alo Memo. Sana muhteşem bir haberim var.
Ne oldu ya, ne haberi?
Altan abi evde yok. Fatma senin peşinden gitmiş. Oha! Çok iyi oğlum, ciddi misin? Vallahi kesin onu takip ediyor. Oo, akşam olay var desene. Evet, çok eğleneceğiz. Sen neredesin? Annemdeyim.
Sami abi geldi şimdi. Bak, sana bir şey atacağım. Dayım ünlü olmuş oğlum.
Nasıl?
Vallahi izleyince görürsün. Bunu hemen abone koyalım he. Hadi öptüm. Hadi hadi eyvallah hadi. Ay.
Dur annem, ben geçireceğim seni, dur. Heh.
Nasıl? Süper. Artık bütün mahalle gazetemizi internet ortamından okuyacak. Hadi gel şu kıl kuyruğa bakalım. Bayağıdır yok ortalıkta.
Çocuklar, ne haber? Ne yaptınız bugün?
İyiyiz vallahi baba. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, iyiyim.
Okul ders gayet iyi geçti.
Güzel. Memo, gördün mü anneni?
Hı hı, gördüm.
Ee?
Ee?
İşte yani ne yaptınız? Ne bileyim.
Ya baba öyle çekine çekine sorma. Açık açık sor işte ya. Biliyorum ne olduğunu.
Neyi?
Ya annemi, yeni işini, meraktan öldüğünü biliyorum.
Hadi canım sen de.
Ya baba, şu oğluna bak, bir bak bana. Bana bir bak, ne görüyorsun? Ne görüyorsun?
Bücür, ukala, şımarık.
Ya pasta güvercini gibi bir halim mi var? Ben annemi ispiyonlayacak kadar karaktersiz bir insan.
Rica ederim Memo Bey, bak o aklımın ucundan bile geçmedi.
İyi hadi, sana söyleyeceklerim var, gel.
Yapma ya, iyi. Neymiş annenin yeni işi?
Kitapçılık.
Kitapçılık mı?
Ha. Eski kitapları alıp satacakmış.
Nerede?
Yaren ablanın tezgahı yok mu? Orada.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi durduk yere bu iş?